Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır. Parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. kurban olayım çehreni. Ey Nazlı Hilal! Kahraman ırkıma bir gül! Ne bu şiddet bu celal! Sana olmaz dökülen kanlarımız. Sonra helal! Haklıdır! Hakka tapan milletimin istiklal! ben ezelden biridir. Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Kükremiş sel gibiyim. Bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları. Enginlere sığmam, taşarım. Karbın afakını sarmışsa çelik zıplı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış var. Arkadaş Yurduma Alçakları Uğratma sakın Siper et gövdeni Dursun bu hayasızca akın Doğacaktır Sana vaat ettiği Günler hakkın Kim bilir Belki yarın Belki yarından da yakın Bastığın yerleri, toprak diyerek geçme, tanı! Düşün altındaki, nerce kefensiz yatanı! Sen, şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı! Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı! Kim bu cennet vatanı uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak Toprağı sıksan şu heda Canı, cananı Bütün varım alsın da hüda Etmesin tek vatanımdan Beni dünyada cüda Allah'ın ilahi şu duran yakınım. Değmesin mabedemin göğsüne namahrem Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım, Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Artık dökülen kanlarımın hepsi eder. sana